Atabilirsin. Evet.
İkiye atıyoruz değil mi hocam?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet.
Hocam söyleyeyim mi söyleyeceğim şeyi?
Söyle çabuk.
Hocam bugün öğrendim daha babam e, Galatasaray'ın bin dokuz yüz doksan üç yılındaki kadrosundaki herkesle tanışmış. Hatta arkadaş falan da olmuş hocam.
Oo, vay be, güzel.
Hocam Okan Buruk'la ondan sonra bir tane adam varmış, ismini söyleyemiyorum. Szymanski mi ne? Öyle bir adam varmış. Onunla da
Schumacher, Schumacher.
Şunlar.
Schumacher. Evet işte.
Schumacher, kaleci Schumacher, Alman Schumacher.
Evet hocam kaleci Schumacher. Hocam onunla falan arkadaş olmuş. O babama abi falan diyormuş. Çocuklarına e, kıyafet falan yapmış.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Fenerbahçeliyim ama iyi kaleci harbi.
Evet, Schumacher.
Hocam bugün kitapta İngilizce kitabında Muslera geçiyordu. Ee, fanatik Galatasaraylı arkadaşım en son kitaba sarıldığını gördü.
Evet. Biz de arkadaşlar Raşit Çetiner hocam var. Onunla Alaçatı'da karşılaştık. Tabii e, çok eskilerin futbolcusu. Ben adamı tanıdım. Adam bir mutlu oldu hayat. Bir havaya girdi. Hayatı güldü yani adamın. Çünkü yıllar yıllar öncenin futbolcusu ancak biz biz tanırız. Ondan sonra dedim sen bizim gençliğimizin idol futbolcusuydun falan filan. Bir havalara girdi şimdi yetmişli yaşlarında. Ee, U on dokuz milli takımımızı çalıştırdı. Evet. Devam edelim.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Hocam ben de bugün gittim arkadaşımın zoruyla, Fenerli arkadaşımın zoruyla gittim. Bütün Galatasaray gazetelerini aldım.
Öyle mi? Peki.
Evet hocam.
Arkadaşlar genel terimimiz buymuş. sekizinciyi sormuştu. altı kere sekiz yapıyorduk. sekizi n yerine koyuyoruz. altı kere sekiz kırk sekiz. on dört çıktı. otuz dört. Diyor ki dördüncü ve yedinci terimlerin toplamı. N yerine dört koyduk. dokuz kere dört otuz altı. altı çıktı. otuz. yedi koyduk. yedi kere dokuz altmış üç. altmış üçten altı çıktı. elli yedi.
elli yedi.
Yedi.
elli yedi.
Toplarsak seksen yedi.
Yedi.
Genel terimi beş artı üçmüş. dokuzuncu terimle beşinci terim arasındaki farkı sormuş. Arkadaşlar burada istersen uzun uzadıya yazarsın, istersen de ne yaparsın? Dersin ki burada işte dokuz kere beş kırk beş, üç daha kırk sekiz. Burada da beş kere beş yirmi beş, üç daha yirmi sekiz. Aradaki fark nedir? yirmidir. Ya da ne dersin? Zaten bu üçler çıkacak. dokuzdan beş çıktı. dört. dört kere beş yirmi diye de söyleyebilirim.
Hocam beşinci soruyu ya, biz yapsak size atsak olur mu?
Yapın. Bu örüntünün ellinci terimini istiyor bizden. Önce genel formülünü çıkarıyoruz Kevser. Ebrar, dikkat.
Genel formülü çıkartmayı ilk ders öğrendik. Kaç kaç artmış arkadaşlar?
Dört.
dört dört. O zaman dört n dedik. N yerine bir koyduğumuzda dört kere bir dört. Ama ilk terim üç olmalı. O zaman ne çıkaracağız? bir.
Bir.
dört n eksi bir. Bize neyi sordu? ellinci terim, ellinci adım. O zaman n yerine ne yazdık? elli. dört kere elli iki yüz. bir çıkarttık. yüz doksan dokuz. yüz doksan.
Hocam bu konu çok güzelmiş. Çok sevdim.
Ya ben
Çok kısa yaz, kısa yazmalı hocam.
Evet, altı altı artmış. altı n ama bir koysak altı ediyor. İlk terimimiz iki. O zaman Eslem Büşra altı n eksi dört oldu. Tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar otuz ikinci terim dediğine göre otuz iki ile çarparsak yüz doksan iki. dört çıkarırsak yüz seksen sekiz mi oldu Ahmet Cüneyt? Tamam mıyız? Ali, Rüzgar, Merve Yavuz. Evet.
Hocam yediyi biz çözelim lütfen.
Çözün. dokuzuncu terimi istiyor. Önce genel terimini yazın. üç n artı kaç?
Beş.
beş.
Artı beş.
üç n artı beş. O zaman ne olur? üç kere dokuz yirmi yedi.
Beş.
beş daha
Otuz iki.
otuz iki olur. Evet. Değil mi Berra? Fatma. Evet. Yukarı çıkalım şöyle aşağı inelim. Heh, sonuncusuymuş. Buraya bakalım. Yedinci terim diyor. Önce biz bir formülü bulalım. altı altı gitti. altı n. bir koysak altı. yedi olması için artı bir. Yedinci terimini istemiş. yedi kere altı kırk iki. Bir daha kırk üç. Onuncu terimini istemiş. altı kere on altmış bir daha altmış bir Trabzon. Topladık yüz dört. Evet, yüz dört. Tamam mıyız efendim?
Tamam hocam.
Pekala. Evet.
Hocam bir şey sorayım mı?
Sor.
Hocam arka sayfada birinci soruyu Tadelle yapalım mı Tadelle?
Bak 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 hemen. Birincisi bak öyle öyle yok.
Hocam en basitini bir seçmiş var ya.
Arkadaşlar demiş ki burada bunların ilk üç terimini bulun. Yani ne gördüğün yere bir yaz. Sonra iki yaz. Sonra üç. bir yazdık ne oldu?
Dört.
dört. iki yazdık.
dokuz.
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 üç yazdık.
On dört.
On dört.
Olur.
On dört.
Buraya bakalım. bir yazdık. beş. iki yazdık. yedi. üç yazdık. dokuz. bir yazdık. iki. bir, iki yazdık. dokuz. üç yazdık. on altı. bir yazdık. yedi. iki yazdık. on. üç yazdık. on üç.
Hocam zaten biri yazdığımızda hepsi çıkıyor ki. üç üç artacak.
dört yazdık. iki. dört dört artacak çünkü. Burada da üç, altı, altı artacak değerli arkadaşım.
Kolay olduğu için mi direkt atladınız hocam?
Efendim?
Kolay olduğu için mi direkt geçtiniz böyle açarak?
Evet, evet, çok kolay yani. Vakit kaybetmeye gerek yok onunla.
Aa hocam eşitlik ve denkleme geçeceğiz. Birkaç sayfa.
Evet. Yavaş yavaş asıl matematik başlıyor.
Hocam denklem çözme çok zor.
Göreceğiz.
Hocam Y denklemi zor da X kolay biraz. Bence ikisi de kolay gibi gözüküyor ama
Bakacağız arkadaşlar.
Allah bilir.
Evet. Allah bilir.
Kolay mı? Bir info versiniz bari.
Spoiler versek.
Olur
Çalışan kolay.
Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bunu biz nerelerde kullanacağız diye düşünebilirsiniz. İşte kullanacağımız yerlerden birisi.
Anlayacağız.
Arkadaşlar şimdi bu kitabı yazan adamın fix elemanıdır. Dinçer'le Burçe. Evet. Dinçer para biriktirmeye altı T L ile başlıyor. Sonra her gün kumbarasına dört T L atıyor. Yani beş atmıyor, üç de atmıyor, dört T L atıyor. Bunun diyor Dinçer'in parasıyla ilişkiyi kuralım. Çünkü arkadaşlar niye biliyor musunuz? Biz size ileride şimdi bir, bir ikinci dönem oran orantı anlatacağız. Bunlardan yararlanacağız. O yüzden. Şimdi arkadaşlar birinci gün birinci gün zaten altı lirası vardı, değil mi? Birinci gün altı lirası var. Şimdi ben bu altı lirayı hep dört dört atacaksam, formülü dört dört artacaksa o zaman ne olur? Birinci gün altı olması için dört n artı kaç?
İki.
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 Şimdi hiç kimse bana sormuyor niye böyle yaptığımı, değil mi? Çünkü öğrettik. Demek ki benim formülüm ne olacak? dört n artı iki. Birinci gün altı lira. İkinci gün on lira. Üçüncü gün on dört lira. Doğru mu? yirmi sekiz, yirmi iki.
Hocam ben anlamadım.
Diyor ki bize soruda kaç gün sonra yirmi iki lirası olur? Kaç günde yirmi iki liraya biriktirdi? bir, iki, üç, dört, beş. beş gün sonra yirmi iki lirası oldu. Tamam mıyız?
Mantığı anladık mı?
Anlamadım ya.
Evet.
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 Yazalım.
Hocam hocam hocam.
Efendim.
Ben anlamadım.
Şimdi Ömer altı lirayla başlayacak ya.
Evet.
E, sonra dört dört artacak. Biz ne diyorduk? Artış çarpı n diyorduk. dört dört artacağı için dört n olacak genel formül.
dört n artı.
Ama altı ile başlayacağımız için dört n, n'e bir koysak altı olması için iki eklememiz lazım formüle. Tamam?
Anladım hocam, sağ olun.
Evet. Şimdi buna bakalım. Diyor ki bunun kaçıncı adımı yirmi üç olur? Hadi gönderelim. Kaçıncı adımda yirmi üç olur? Evet efendim. Kaçıncı adımı yirmi üç olur? Önce formülü yazıyoruz Ahmet Cüneyt. Fatma. Kaç kaç artmış?
Üç.
üç üç. üç n olacak. Ama birinci terimimiz üç oluyor o zaman.
Bir.
üç n eksi bir.
Eksi bir.
Hocam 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 buldum.
üç n eksi birin neye eşit olmasını istiyorsunuz? yirmi üç.
Üç.
O zaman yirmi dört gelirse bir çıktığında yirmi üç olur. Burası sekiz mi olur? üç kere sekiz yirmi dört.
Evet.
bir çıktığında yirmi üç. Ben anlamadım diyen var mı?
Yok.
Yok.
Hocam bir de anlatır mısınız?
O zaman tamam, bir daha anlatıyorum.
Ben tam anlamadım.
Şimdi formülü bulduk ya, üç n eksi bir. Bunun ne olmasını istiyor adam? yirmi üç olmasını istiyor. O zaman dedim ki hangi sayıyı üç ile çarparsam yirmi dört eder. Çünkü bir çıkarınca yirmi üç olacak. sekiz.
Tamam hocam, teşekkürler.
Bu sekizinci adım olur. İkinciyi siz yapın.
Atalım mı hocam?
Atın atın. Güzel, aferin. Formülümüz ne? beş n eksi
Bir.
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 beş n eksi bir. beş n eksi bir yirmi dokuz ise o zaman altıncı adım olur değil mi? altı kere beş otuz. bir çıkarsa yirmi dokuz. Aferin Berra. Evet buyurun, genel terimi vermiş. Bu sefer on dokuz ne zaman olur demiş. Çok basit.
Hocam doğru mu?
Tabii ki doğru İsmail. Evet arkadaşlar, İsmail gönderdi. Başka Merve, Tuna. Evet. Diğer arkadaşlar da atsınlar.
Hocam bir sonraki sayfada öyle bir serbest alan vermiş.
Cüneyt dikkat et. Ahmet Cüneyt dikkat et.
Hocam hayır hocam yanlış attım. Hocam yanlış attım. Kaç oluyor?
üç n eksi iki on dokuz olacak. Enes Eymen evet.
Hocam tamam. Hocam yanlış hesapladım.
Cüneyt, Cüneyt bak dikkat et. Cüneyt.
Hocam son küçük bir test sayfası, ondan sonra eşitlik ve denkleme geçiyoruz.
üç n eksi iki on dokuz olacak.
Hocam bugün eşitlik ve denkleme geçecek miyiz?
üç n ne olmalı? Arkadaşlar sessiz.
Yirmi bir olmalı.
N bir olmalı ki Cüneyt iki çıktığında ne kalsın? on dokuz. Cüneyt üç kere kaç? yirmi bir.
Hmm.
yedi.
yedi.
Tamam mıyız?
Hocam ben n'i on dokuz olarak aldım. O yüzden öyle.
Hayır. Dikkat. Bu soru başka bir şey soruyor bize. Dikkat. Evet. Buyurun arkadaşlar. Çıkmış sorularımız burada. Diyor ki çöpler vermiş bize, kibrit çöpleri. Buna göre cevaplayacağız. Örüntünün kuralı kaç kaç artmış çöp sayısı?
Birer birer.
Kaç?
Birer birer.
Birer.
Birer birer.
Birer birer.
Çöp sayısı, çöp, çöp. Küp, çöp sayısı.
Ha, çöp.
Hocam dörder dörder artmamış.
Dikkat.
Beşer beşer.
Beşer beşer. O bir altıgen. Bir kenarını oradan kullanmış beşer.
Şunu al. Tamam.
O zaman beş n, birincisinde kaç tane kibrit çöpü var?
beş.
Beş.
Dikkat.
Altı tane.
Baba altı.
Altı.
Tamam, beşer artı
Artı bir olacak.
Birleşince beş.
bir.
Hocam,
Herkes anladı mı niye beş n artı bir olduğunu?
Evet.
Hocam ben anlamadım.
Evet.
Merve. Bak beş beş artmış değil mi Merve?
hocam,
Evet.
O zaman beş n. Peki Merve birinci adımda n yerine bir koydum. beş kere bir. beş. Ama birinci adımda kaç çöp var?
Altı.
altı. O yüzden buraya ne ekleyeceksin? Bir tane. bir.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
E, hocam mesela böyle enler mesela tam sayıdan küçük oluyor ya yandaki. O şöyle mi hesaplanıyor?
Hı.
Mesela e, tam sayı n'den mesela şu kadar fazlaysa artı, şu kadar azsa eksi olarak mı oluyor?
Tabii tabii. Başlangıçtaki ilk terim. Evet.
hocam e, bir şey söyle, sorabilir miyim?
Ömer Efe sor.
E, hocam iki dakika kameramı kapatsam olur mu?
Olur. Şimdi arkadaşlar yedinci adımında kaç tane var diyor.
Tamam.
N yerine şimdi Cüneyt yedi koyacağız. yedi kere beş otuz beş.
Beş.
bir ekledik otuz
beş on. beş artı bir otuz altı.
Altı.
altı. Yani burada N'yi koyacağız. N demek çünkü adım sayı şey adım demek. Birinci adım, birinci terim. Üçüncü soruya bakalım Berra, Hayat, Ebrar. Örüntünün kaçıncı adımında yirmi altı kibrit? İşte Ahmet Cüneyt. Biraz önceki buydu. Formülümüz ne? beş n artı bir. Çöpü sormuş sana. Adımı değil. O zaman çöpü buraya yazıyoruz. yirmi altı. O zaman ne oldu Tuana?
Beş.
Zeynep Serra beş kere beş. yirmi beş. Bir daha yirmi altı. Tamam mıyız? Evet. Devam edelim arkadaşlar.
Geldik dördüncü soruya. Diyor ki hangisi üç n artı dördün bir terimi değildir? Terimi değildir. Terimi değildir.
Hocam bu konu bu konu en kolay konu galiba.
Evet.
Hocam cevabını atalım mı?
Atın tabii.
Hocam ilk ben attım galiba. Soruya geçmeden önce attım.
Ben de.
Ha, doğru.
Evet efendim.
Hocam geldim. Ee, şey hocam bir şey sorabilir miyim tekrardan?
Doğru.
Hocam yarın dersiniz var mı?
Yarın normalde varsa var.
Ha, tamam hocam. Hocam ben, ben programı bilmiyorum da e,
Arkadaşlar söylesinler.
Yarın matematik
Yarın ders yok.
Yarın ders yok.
veya fen.
Yok.
Yarın benle dersiniz yok.
Diğer derslerden de yok.
Yok, ders yok.
sağ olun.
Hocam pazartesi Türkçe var. Salı günü fen var. Perşembe günü de matematik var.
Hayır, Salı günü İngilizce de var.
Bak söyledi arkadaş.
Salı günü fenden sonra da İngilizce var.
Evet. Arkadaşlar şimdi buraya beş koysak kurtarmıyor. altı koysak on sekiz, dört daha yirmi iki oldu. sekiz kurtarmaz. dokuz sekiz koysak yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. dokuz koysak yirmi yedi, dört daha otuz bir. Demek ki arkadaşlar bir dakika.
Hocam oraya on koyarsak oluyor.
Tam on koyarsak otuz dört olur. on koyarsak olur. on bir koyarsak otuz yedi olur. dört çıkaralım otuz sekiz gelmez. Evet. Bir tane Tadelle sorusu soralım. Arkadaşlar bir tane adam birini Bir cinayet işlemiş ve adama beş on defa böyle bir şeyi saplamış. Sonra bu adamı e, cesedini cinayet mahallindeki havuza atmış. Ve öldürdüğü şeyle beraber atmış. Daha sonra polisler gelmiş, bakmışlar ki sadece ceset var. Cinayet aleti yok. Sizce bu katil bu adamı neyle öldürmüş olabilir?
Taş.
Evet, çete yazıyoruz. Çete. Evet.
Kanaması var mı hocam?
Evet, evet. Ama cinayet aleti de orada. Taş, pençe yok.
Hocam doğru mu?
Yok. Yok. Kanamış.
Hocam doğru mu benimkisi?
Yok, kurşun değil.
Hocam iki tane üst üste cinayet
Benim
Arkadaşlar
kitabı okudum ama
olabilir mi?
sivri sivri bir şeyle öldürmüş. Sivri. Yani su sivri değil.
Bunlarla öldürmüş.
Evet arkadaşlar dikkatli. Su sivri değil. Su değil, kurşun değil, sıcak su değil, boğmak değil. Hayır, cinayet aleti var.
Hocam benim yazdığımıza baktınız mı ikinciye?
Nerede?
İkinciye.
Ne yazdın?
Bıçak.
Bıçak değil. Bıçak bulurlardı. Bulamamış polisler.
Suda yok olmuş olması lazım yani hocam.
Hocam benim yazdığım
Bu eriyen bir şey yok böyle.
Evet, İsmail cevabı verme.
Hocam şu bir tane yuvarlak çizen bir alet var ya, adını unuttum.
Jilet. Kolyesi yok. Tahta değil, cam değil. Cam olsa bulurlar. Boğmamış.
Pergel mi?
Mert yaklaştın ama değil. Mert onu bir, biraz daha ciddi düşünürsen pergel değil. Olsaydı bulurlardı pergeli. Adamın birisi sivri bir şeyle birini bıçaklamış katil ve cinayet aletiyle adamın cesedini havuza atmış. Polisler geldiğinde hiçbir şey bulamamışlar.
Hocam belki adamın yan gözüne koydu.
Sadece ceset var. Sadece ceset var. Pırasa mı? Evet, bu cevabı doğru kabul edebilirim. Kaan neyle öldürmüş adam?
Hocam buzla.
Evet, sivri bir buz parçasıyla öldürmüş arkadaşlar. Evet. Çünkü suda eriyince buz parçası. Bak bunu
Hocam onu da anlarlar ki ama suyun soğukluğundan.
arkadaşlar bunu bizim Almanya'ya giden Türkler e, yapmışlar. Oradaki arkadaşlar bir mark, o zamanki şimdiki euro, telefonlar bir markla çalışıyormuş. Ya bir bakmışlar sürekli telefon kulübeleri bozuluyor. Sürekli. Ve bu Türklerin olduğu yerde oluyor.
Neden oluyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bizimkiler o bir markların buzdan neyini yapmışlar? Kalıbını. Attıklarında içeri düşüyor, konuşuyorlar. Eriyince makine bozuluyor. Sürekli onu atarsan ama bedavaya konuşmuş bizimkiler. Evet. Ondan sonra olayı çözmüşler adamlar.
Hocam zekiler ki bunu yapabilmişler.
Demişler ki ya, ya Türklerdeki zeka
Hocam benimkiler ne biliyor musunuz?
ne o? Takma tırnak.
Yok hocam takma değil, kendim yaptım.
Hocam,
Bizim sınıftakiler öyle takma tırnak yapıyorlar.
hocam bu arada bence pırasa da doğruydu yani.
Yani pırasada gerçekten evet sevmiyorsa adam kalpten gitmiş olabilir.
Hocam biliyor musunuz ben bundan, bundan, bununla öldürdü sandım, buna elime aldım ya.
Evet peki. Verilen sayı örüntüsünü on ikinci terim
Hocam üst üste iki tane korku kitabı okudum.
Hocam yüzünü duvara vurup duvar parçasıyla öldürmüş olamaz mı?
istiyorum. Olamaz. Evet on ikinci terim. Oradaki espri suda eriyen bir şey, yok olacak bir şey. Evet. on ikinci terimi nedir? Evet arkadaşlar.
Kaç cevap bildiğimizde Tadelle alıyoruz?
on beş soru bildiğinde on Tadelle alıyorsun. Bu şu anki enflasyona göre.
on.
Enflasyon artarsa yirmiye çıkabilir. Şu an on beş.
Birimizin
Hocam şeye göre ama değil mi? Her soru Tadelleli değil mesela. Sizin belirlediğiniz sorular.
Abi ben dediğimde zaten o diyorum Tadelle diye.
Hocam illa on beş Tadelle almasak mesela beş Tadelle alsak, ay beş Tadelleli soru kazansak da veriyor musunuz Tadelle?
Yok on beş olunca on tane Tadelle veriyoruz. Pazarlığa girmeyelim. üç olmaz mı? iki, beş.
Hocam benim dokuz.
Evet peki.
Bir tane bildiğim Tadelleli <laughs> soru var hocam.
Evet arkadaşlar
Hocam
Benim de bir tane var. Yok, iki tane var.
formülümüz ne? altı n artı iki. O zaman on iki koyarsan yetmiş iki artı ikiden yetmiş dört olur değerli arkadaşlar. Dinçer dokuzdan başlayıp her seferinde yedi ekleyerek bir sayı örüntüsü oluşturdu. Kuralı ne olur? Aferin. Birinci adımında dokuz olması için bakın buraya bir koyduk. yedi kere bir, yedi, iki daha dokuz. Güzel. üç n eksi beşin ilk üç terimini bulun toplayın demiş. Yani n yerine bir koy, topla, iki koy, topla, üç koy, topla. bir koyduk ne gelir? Eksi iki.
Eksi iki.
iki koyduk, bir,
Bir.
Bir.
üç koyduk, dört.
Evet.
Bununla bu gitti. Eksi bir. Sonuç ne oldu? üç. beşten iki çıktı. Sonuç üç. Tamam mıyız?
Evet.
Evet. Arkadaşlar yeni nesil sorular. Vaktimiz kalacak mı?
Evet hocam, yeni nesillere geçtim.
Evet, vaktimiz kalırsa şey yapalım, yapabildiğimiz kadar. Evet, mangala, reversi, koridor, satranç.
Diyor ki bir alışveriş mağazası Mayıs ayında ürünlerinde etiket fiyatı üzerinden yirmi T L indirim yapıp bu ürünleri kampanyalı olarak satıyor. Görselde kampanya için ayrılan ürün sayısı ve etiket fiyatı verilmiştir. Sütun grafiğinde ise kampanya için ayrılan ürün sayısının satılan kısmı yüzde olarak verilmiş. Dikkat. Buna göre alışveriş mağazasının kampanya olarak sattığı ürünlerden elde ettiği gelir yüzde kaçtır? Yalnız unutmayın, yirmi T L indirim yapacağız. Arkadaşlar etiket fiyatı yetmiş eksi iki x'e yirmi indirim yaparsak ne olur? elli eksi iki x mi?
Evet.
Arkadaşlar elli tane stoğumuz varmış mangala. Yüzde kaçını satmışız?
Sekiz.
Sen.
seksen, yani kırk tane mi sattık?
kırk sekiz.
kırk tane. O zaman bunu neyle çarpacağız? kırkla. Artı arkadaşlar dikkat. Reverse'den yirmi lira indirirsek x artı on lira mı olur?
Evet.
elli tane varmış. Reverse'den yüzde kırk satmışız. Yani yirmi tane mi satmışız? Yüzde kırkı. Değil mi? Yarısından daha az. Yüzdesini almayı biliyoruz değil mi? ellinin yüzde kırkı nasıl alınır? kırk bölü yüzde çarpılır. O da yirmi. Gördük mü?
Evet.
Devam edelim. Koridora bakalım. elli eksi x'miş. yirmi çıkarırsak otuz eksi x olur. Stoğumuz yine elli tane. Koridordan yüzde kaç satmışız? altmış. Yani otuz mu satmışız?
Evet.
Artı bunun etiket fiyatı iki x artı olmuş. yirmi lira düşürürsek iki x eksi on olur. Bu.
Tamam. Evet.
Bundan kaç tane satmışız satrançtan? Yüzde doksan. ellinin yüzde doksanı nedir? kırk beş midir?
Beş.
kırk beş. Yani iki x eksi on çarpı kırk beş.
Beş.
Arkadaşlar çarpıyorum. kırk ile elliyi çarptım. Ne geldi? iki bin. iki bin eksi seksen x. Bunda da çarptım. Bunda bunu çarptım. Artı yirmi x artı iki yüz mü?
Artı dokuz yüz eksi otuz x mi? Artı bununla bunu çarptım doksan x eksi dört yüz elli mi?
Hocam üç x yazdınız otuz x yerine.
X hocam.
dokuz x pardon. Nerede? otuz x.
otuz x olacak.
otuz x. Önce x'lere bakalım. yirmi x, yirmi x, doksan x daha yüz on x. Eksi seksen burada var. otuz da burada var. yüz on.
yüz on.
Cevap çıktı. Cevap A. Hiç x kalmadı ki ortada, değil mi? yüz on x'ler gitti. Diğerlerini çarptığımızda x'li bir şey kalmadığına göre cevap ne oldu?
A.
A. Demek ki diğerlerini çarptığımızda toplayalım. iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin yüz, dört yüz elli çıkarırsak iki bin altı yüz elli.
Hocam şuradaki reverse oyunu çok güzel bir oyun bu arada.
Soruyu.
Hepinize öneririm.
Evet.
Hocam satranç daha güzel.
Peki. Değerli arkadaşlar, bu akşamlık bu kadar diyoruz.
Mangala hepsinden güzel.
Kendinize iyi bakın. Ödevleri lütfen bitirmeyi unutmayın. Dersin başında baktık. Ee, süresi bugün doluyor. Lütfen ödevleri bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Hocam.
Bay bay.